Herkese merhabalar, ben Şakir Yıldız. Bir Film Bir Sahneye hoş geldiniz. Bu serinin ikinci videosunda Münih filmine bakacağız. Münih filmindeki bomba sahnesi çok az filmin başardığı bir yönetmenlik maharetine ve Nobel alsa itiraz etmeyeceğimiz bir ses tasarımına sahip. Gerilim nasıl yaratılır? Görsel anlatım nasıl olmalı? Gerçek film yapımı nedir? Ve sadece gözleriniz ile değil kulaklarınız ile görmeyi öğreten bir sahne bu. Sahneye geçmeden önce izlemeyenler için Münih'in konusunu kısa bir özet geçeyim. Steven Spielberg'ün yönettiği Münih, 1972'de yaşanan gerçek bir olayın hikayesi.
It's the first time Germany has hosted.
72 Münih Olimpiyatlarında Kara Eylül Örgütü diye bilinen Filistinli bir grup silahlı saldırgan 11 tane İsrailli sporcuyu rehin alarak hepsini öldürmüş ve bu olay olimpiyat tarihine Münih katliamı olarak geçmiş. Olimpiyatlara da gölge düşürmüştü. Bu spoiler değil çünkü olayın hikayesi artık herkesçe biliniyor. Zaten Google'a Münih Olimpiyatları yazdığınızda karşınıza bu tip resimler çıkar. Ayrıca film olayın bizzat kendisiyle değil akabinde olanlar ile ilgileniyor. İsrail Gizli Servisi Mossad ve hükümet bu olaya karışan, azmettiren ve ilişkisi olan herkesi aynı şiddetle öldürmek için adına Tanrı'nın gazabı dedikleri bir ekip kurar. Biz de film boyunca bu İsrailli intikam timinin operasyonlarını izleriz.
Do you know why we're here?
Konumuz olan sahnede ise ekip yeni kurbanını tespit eder. Kurbanın adı
Mahmoud Hamshari.
İsrailli intikam timi Hemşari'nin odasına telefona bağlanan bir bomba düzeneği kurar. Bomba uzmanı kişi ekibin liderine, dolaylı olarak da biz seyirciye sürecin nasıl işleyeceğini anlatır. Telefon çalıp Hemşari ahizeyi kaldırdığında kırmızı ışık yanacak ve ekip sinyalin bağlı olduğu pimi çektiğinde şiddetli bir patlama olacak. Hikayenin bu noktasında 3 grup var. 1. Mahmut Hemşari ve ailesi. 2. Olayı planlayan Mossad ekibi ve 3. Biz seyirciler. Biz seyirciler ve Mossad ekibi Hemşari ve ailesinden daha fazla bilgiye sahibiz. Bu da yaşadığımız gerilimi arttırıyor. Hitchcock'un korku ve gerilim arasındaki farkı anlattığı masa altındaki bomba metaforunun mükemmel bir uygulaması bu. Bomba metaforunun ne olduğu ile ilgili daha önce bir video yapmıştım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Ya da bir dakika, kanala abone olmadığınız gibi o videoyu da izlemeyeceksiniz belli ki. O yüzden ben tekrar bir özet geçeyim. Hitchcock korku ve gerilim arasındaki farkı karşılaştırmalı iki örnek üzerinden anlatır. Birinci örnekte masada konuşan iki kişi vardır ve masanın altında bir bomba. Seyirci bombanın orada olduğundan habersizdir ve birden bomba patlar, izleyici olarak sarsıcı bir şok yaşarız. Bu korkudur ve Hitchcock'a göre bu zayıf bir etkidir. Çünkü bombanın birden patlaması her ne kadar bizde yoğun bir etki yaratsa da aynı hızla da etkisini kaybeder.
İkinci örnekte ise masanın altında bir bomba olduğunu biz seyirciler görürüz ama masada konuşan kişiler bombadan habersizdir. Bu ise gerilimdir. Bombanın orada olduğunu bilmemiz sahnedeki konuşmaları, hareketleri ve aksiyonu anlamlı kılar. Çoğu sinemacı Hitchcock'un kurduğu bu metaforun iki türünü de filmlerinde ustalıkla kullanmıştır. Mesela Cuarón'un Children of Men filmindeki şu sahnesine bakın. Ani bir patlama, hızlı bir şok ve korku hali. Ama birkaç saniye sonra sahnenin etkisi geçiyor. Ya da bunun gibi. Ya da bunun. Ya da bunun. Bir de Tarantino'nun Soysuzlar Çetesi'ndeki giriş sahnesine bakın. Gerilim yaratmanın harika bir örneği. Masanın altındaki bombayı biliyoruz. Bu yüzden Nazi subayının her mimiği, her repliği, süt içmesi ya da piposunu yakması önemli olmaya başlıyor.
Family will cease to be harassed.
Münih filmindeki sahne de bu bomba metaforunu kelimenin tam anlamıyla bomba üzerinden uygulamış. Telefon çalacak mı? Kurban telefonu açacak mı? O sırada ne konuşacak? Bir aksilik olur mu? Mesela işi çıksa ve markete süt almaya gitse, belki o zaman patlamadan kurtulur. Olur mu? Olmaz mı? Bütün bunlar telefona bağlı bir bomba olduğunu bildiğimiz için önemli sorular haline geliyor. Ama ben bu sahneyle ilgili başka bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Sahnedeki ses ve müzik kullanımı. Şimdi sahneyi izleyin ve kullanılan müziğin gerilimi nasıl arttırdığına dikkat edin. Fark ettiniz mi? Hayır, gerilimden bahsetmiyorum. Müziğin sonradan eklendiğini fark ettiniz mi? Çünkü çalan müziği başka bir filmin gerilim sahnesinden alıp ben ekledim oraya. Aslında sahnenin orijinalinde hiç müzik yok. Amatör bir sinemacı bu sahneyi ağır bir gerilim ile bulamaç ederdi. Ama Spielberg usta bir hikaye anlatıcısı olduğu için ne yaptığını çok iyi biliyor. Sahneyi müziksiz kullanarak bütün sesleri duymamızı istiyor. Bütünden kastım gerçekten sokaktaki bütün sesler. İşte tam bu noktada sahneye başta bahsettiğim ses tasarımcısı Ben Burtt çıkıyor. Ki kendisi dünyaya şu sesi armağan eden kişidir. Filmin ses tasarımını yapan Ben Burtt, ince bir işçilikle sokaktaki her sesi inanılmaz şekilde tasarlayıp bize gerçeğe çok yakın bir deneyim yaşatıyor. Ve izlerken, dahası dinlerken artık filmi izlemekten çıkıp direkt sokağın içinde buluyoruz kendimizi. Bu tesadüfi bir şey değil. İnsan beyninin bir şeyi algılama sürecinde görüntü ve sesin etkisi üzerine yapılan araştırmalar bize şunu söylüyor. Söz konusu bir bilgiyi aktarmaksa görüntüyü kullanın. Mesela ben size tarantula 8 bacağı, 2 kolu ve 2 dişi olan çoğunlukla Burberry desenlerine benzeyen bir örümcektir demek yerine direkt size resmini gösterip bu tarantuladır dersem bu bilgi daha kalıcı olacak. Ama söz konusu bilgi değil de duygu aktarımı ve hisler olduğunda Ses ezici bir oranla görüntüden daha etkilidir. Bu yüzden de korku filmlerinde ses kullanımı ve ses tasarımına çok önem verilir. Çünkü kapının gıcırtısı, ayak sesleri ya da rüzgar sesi bizi bir canavarın görüntüsünden daha fazla korkutur. Mesela Kızgın Boğa'daki şu sahneye bakın. Dikkatli dinlerseniz aslan kükremesini duyarsınız. Bir diğer sahnede ise fil seslerini ya da at kişnemesini. Halbuki aslan ve filin boks maçında ne işi var? Ama o sesler boksörleri vahşi doğadaki yırtıcılar kadar öfkeli ve azametli gösteriyor. Yumrukların şiddetine bakın. Yumruğun inişini neredeyse görmüyoruz bile. Duyduğumuz sesler fotoğraf makinesinin deklanşör sesi ve su fışkırması. Ama ses ve görüntü öyle güzel kombinlenmiş ki sahnedeki şiddet inanılmaz bir noktaya ulaşıyor. Özetle bilgi vermek için görüntü, hissi vermek için sesi kullanmak daha kullanışlıdır. Bir filmi hem gözümüz hem de kulağımız ile izlediğimize göre ikisinin birleşimi bize mükemmel sonucu verir. İşte Spielberg de sahnesini kurarken bu birleşimi çok güzel şekilde kullanıyor. Şimdi adım adım sahnede ilerleyelim ve size ne demek istediğimi açıklayayım. Bu 4,5 dakikalık sahnede hiç müzik yok ve çok az diyalog var. Tüm sahne birkaç kamera hareketi ve ses ile kuruluyor. Önce kamera geri çekilip bize çevreyi tanıtıyor. Ki bu sayede kimin nerede durduğunu ve konumlandığını görüyoruz. Yani bilgi aktarımı var ve bu görüntüyle veriliyor. Aksiyon ise ses kuşağında ilerliyor. Mossad timinin araba sesi, hemşarinin karısı ve küçük kızının konuşmaları, arabayla ayrılmaları, jeton ve telefonun çevirme sesi, fünyenin sesi. Bunlar bize planın... Bir dakika. Bir kamyon geldi. Sahnedeki ilk aksilik ses ile girdi. Aksiyon seste ilerliyordu, hatırlayın. İzole duyduğumuz arabanın gelişi, diğerinin gidişi, jeton gibi ana sesler ve sesler arasındaki yumuşak geçişler bize planın tıkırında gittiğini anlatıyordu. Ama kamyonun gelişiyle bir anda doğal ve normal gelen sokak sesleri tuhaf bir hale geldi. Takım lideri kamyonun sinyali engelleyip engellemediğini sormak için operasyonu durdurup ekibin yanına gidiyor. Tam o sırada yine bir kamera hareketi, hemşarinin kızı unuttuğu bir şeyi almak için eve geri dönüyor. Sokaktaki rahatsız edici sesler kızın ayak seslerine kesme yapıyor.
Kızın içeri girdiğini görmemiz Hitchcock'un bomba metaforunu bir üst düzeye çıkarıyor. Bu kez biz izleyiciler intikam timinin de bir adım ötesine geçip onların bildiğinden daha fazlasını biliyoruz. Kız şu an içeride ve ajanlar bunu bilmiyor ve birazdan bomba patlatacaklar. İçerideki sessizlik ve tehlikenin giderek artması dikkatimizi daha da yoğunlaştırdığı için her şeye daha fazla dikkat kesiliyoruz. Bu yüzden telefonun çevirme sesi az öncekinden daha keskin geliyor. Tam bu noktada görüntüye bile ihtiyacımız yok artık. Gözlerimizi kapasak bile sahneyi izleyebiliriz ve geriliriz.
Oh, je réponds.
Non, non, c'est moi qui réponds. Allô? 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 Allô?
Sadece sesleriyle her şeyi hissediyoruz. Sahnenin doruğa çıktığı an ise burası.
Allô? Allô? Allô?
Safi bir sessizlik. Tek ses bomba düzeneğinin bağlı olduğu cihaz sesi. Arkadan duyulan ambulans ya da itfaiye aracının siren sesine dikkat edin. Kalp atışına benzeyen bir ritmi var ve kalp atışlarımızın ses yoluyla tercümanı oluyor. Her şey normale dönünce de sesler de tekrar normale dönüyor. Birkaç basit kamera hareketi, çok az diyalog ve sıfır müzik.
Non, non, c'est moi qui réponds.
Hisler ve bilgi ikisinin muhteşem birleşimi sahneyi bomba gibi bir Evet, bombayı sonradan tekrar patlatıyorlar. Siz de bundan böyle bir film izlediğinizde filmde kullanılan müziklere ve seslere dikkat edin. Müzik ne zaman başlıyor, ne zaman yükselip ne zaman azalıyor ve bu hareketlenmeler bize hikayeyle ilgili ne anlatıyor? Bu konudaki fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.